Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, videoma geçmeden önce beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu edersiniz. E, Renkli El İşi Dünyası ismim. E, aynı profil resmim ile sizleri orada da bekliyorum. Orada da görmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, gelelim videomuza. Arkadaşlar gerçekten evinizde bu çiçekten varsa e, çok şanslısınız. Hem görünüş olarak e, hem de e, biliyorsunuz aloevera çiçeği bu. Bunun e, içindeki jelin ne işe yaradığını mutlaka duymuşsunuzdur. E, biz bunu kullanıyoruz arkadaşlar. E, özellikle oğlumun ergenlik sivilceleri çok oluyor yüzünde. on yedi yaşında bir oğlum var. E, yüz ve e, bu alın kısmında e, sivilceleri, akneleri çok oluyor. O yüzden biz bunu ne yapıyoruz? Size de tavsiye ederim eğer ki var ise. Şöyle çiçeğimizin e, şu kıvrılmış tarafından bir makas yardımı ile kesiyoruz arkadaşlar. Zaten o kendini yenileyecek. Sakın hani çiçeğim koptu, kopardık diye üzülmeyin siz de yaparsanız. O kendini yeniliyor. Tekrardan oradan e, büyüyecek arkadaşlar. Bunun üzerindeki e, ince zarı alacağız sevgili arkadaşlarım. İçindeki jelini e, bir kasemizin içerine, içine dilerseniz e, rende ile, dilerseniz robot yardımı ile şu üzerindeki e, yeşillik zarı aldığımız zaman küçük e, dediğim gibi rende ile ya da robotla geçireceğiz arkadaşlar. Küçük e, krem haline getirdikten sonra yüzümüzdeki sivilcelere, aknelere bunun sıvısını sürelim arkadaşlar. Çok etkili, gerçekten yüzde, e, yüzde yüz etkili diyebilirim. E, özellikle ergenlik sivilcelerinde, aknelerde çok etkili. E, şu şekilde arkadaşlar sıktığınız zaman bakın şöyle bir jel geliyor, kremsi. E, bunu vücudunuzun istediğiniz her yerine sürebilirsiniz. Bu kararmalara da etkili. Bakın. Evet, ben dediğim gibi ben oğluma yapıyorum. E, yüzündeki sivilcelere, aknelere gerçekten etkisini görüyoruz. E, o yüzden sizlerle de paylaştım. E, yararlı bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler de bu çiçekten var ise, yok ise de e, mutlaka alınız. Bu şekilde uygulayınız sevgili arkadaşlarım. Kestiğiniz zaman zaten içindeki sıvısını göreceksiniz.